Usak bakalım. Evet, Usak da güzel hareket yapmıştı. Aslında orta vade hareket beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Şöyle bir yılbaşından bu yana %6 prim yapmış. Son bir yılda %31,84 prim kaybı söz konusu arkadaşlar. Son çeyrek bilançosunda 62 milyon civarında kar açıklamış. Güzel. Fena değil. Usak Seramik ana pazar hissesi dediğim gibi. %31,84'lük bir prim kaybı var son bir yılda. 1.71 önemli bölge. Cuma günü 1.70'te kapattı. Üzerine attı fakat kalıcı olamadı. İşte biz bundan bahsediyoruz. Yani eğer kalamıyorsa gün kapanışını bu bölgelerde alacak gibi olursa tabii stoplara bu noktalarda uymak lazım. Yani 1.70'in üzerine attı. 1.79'lara kadar gördü. Mesela bunu işte stopları değerlendirirken arkadaşlar ne yapmamız lazım? 1.71'in altında artık saatlik kapanış başlıyorsa biraz pozisyon azaltmak lazım. Her ihtimale karşı. Tekrar üstünde kapatabilir mi? Kapatabilir. Ama 1.71'in altında saatlik kapanış bizi aşağı çekme riskiyle karşı karşıya olduğu için alttan alım fırsatı verebilir. Al konumunda şu anda tekrar 1.71'in üzerine atmasını beklerim ben hissenin arkadaşlar. İlk hedefimiz de 1.91 Usak Seramik'te. İlk hedefimiz de arkadaşlar 1.71'in üzerinde kalıcılıkla ilk hedefimiz 1.91 ama 1.71'in üzerinde kalıcılık sağlarsa. Pekala geçelim.